Herkese merhaba. Ben Hayalet kanalından anlatıcınız Nur. Lanetli Bebek Robert, dünyanın en korkunç bebeklerinden biri ve yine lanetli bir bebek filmi olan Chucky'ye de ilham vermiştir. Bebek Robert gerçekten lanetli olabilir mi? Sizlerle bu soruya hep birlikte yanıt arayacağız. Robert, denizci gibi giydirilmiş ve oldukça eski bir oyuncak bebek. Yaklaşık doksan santim boyunda. İçi tamamen samanla kaplı. Günümüz tarihiyle yüz on üç yaşında olduğu biliniyor. Bir zamanlar Robert Eugene Otto'ya aitti. Robert'ın giydiği denizci kıyafetinin bir zamanlar Otto'nun giydiği çocukluk kıyafetlerinden biri olduğuna inanılıyor. Otto zamanında geliri iyi olan bir ailenin ferdiydi. Efsaneye göre Otto ve ailesi Florida'da yaşıyordu. Otto ailesinin fertleri hizmetçilerine zalimce davranması ve kötü muamele yapmasıyla biliniyordu. Anlatılanlara göre evde temizlik işlerine yardım eden Haitili bir kadından bahsedilmekte. Bu kadın oğulları Eugene ile ilgilenmek için işe alınmış bir kadındı. Bilindiği kadarıyla dinini çok farklı boyutlarda yaşayan ve karanlık sanatlarla iç içe olan birisiydi. Kendisine yapılan zulümlerden dolayı aileye kin beslediği düşünülmekteydi. Evin hanımı bir gün bahçede dolaşırken hizmetçi kadının bir tür ritüel yaptığına şahit oldu. Bahçede birçok telef edilmiş tavuk buldu. Yaptığı ritüellerde tavukların kanının bir takım objelerin üstüne bulaştırdığını ve bir takım dualar ettiğini gördü. Bunun üzerine dehşete kapılıp hizmetçinin işine son verdi. Hizmetçi kovulmadan önce Otto ailesine Eugene'i çok sevdiğini söylemişti. İşten çıkartılmamak ve Eugene ile vakit geçirmek için birçok kez hanımının dizlerine kapanmıştı. Fakat tüm çabalarına rağmen kovulmaktan kurtulamadı. Hizmetçi, Eugene için yapmış olduğu oyuncak bir bebeği gitmeden önce ona armağan etti. Kısa sürede bebek Robert ve Eugene birbirleriyle ayrılmaz bir biçimde kaynaştı. Eugene'i tanıyanlar oyuncak bebekle olan ilişkisini hastalıklı olarak tanımlıyordu. Uyurken hep yanındaydı. Yemek yerken ve oyun oynarken ondan ayrılmıyordu. Bebek Robert gittiği her yerde Eugene'e eşlik ediyordu. Eugene, oyuncak bebek ile sık sık canlıymış gibi konuşurken görülüyordu. Bu korkunç bebeğin söylediği kelimeleri ve çıkardığı sesleri taklit ettiğini anlatıyordu. Evde çıkan sorunların ve aksaklıkların bebek ile ilgili olduğunu birçok kez dile getirmişti. Evdeki mobilyalar hareket ediyor, gümüş çatal ve bıçaklar etrafa saçılıyordu. Ailesi Eugene'i birçok kez evdeki eşyaları etrafa saçtığı için ceza vermişti. Fakat Eugene bunlara sebep olan kişinin kendisi olamayacağını birçok kez dile getirmişti. Ailesi ve yakınındaki insanlar bu durumdan rahatsız olmaya başladı. Bunun üzerine Eugene'in halası hakaretler savurarak oyuncak bebeği bir dolaba kilitledi. Halası bebeği kilitlediği gecenin sabahında odasında ölü olarak bulundu. Ölüm sebebi ise kayıtlara inme olarak geçti.
Bu bebek ile ilgili olaylar sadece bunlarla sınırlı kalmamıştı. Oyuncak bebek Robert'ın kendine ait bir köşesi vardı. Eugene ile olmadığı vakitlerde evin üst katında bulunan pencerenin önüne konuluyordu. Evin önünden geçen çocuklar bebek Robert'tan rahatsızlık duyuyordu. Sokaktaki çocuklar evin camına bakarken Robert'ın ortadan kaybolduğunu ve pencerede birden tekrar belirdiğini söylüyordu. Efsaneler Eugene'e yakın olan biri öldükten sonra yapılan kara büyüden bahsetmekteydi. Otto ailesini tanıyanlara göre içlerinde büyük ve kötü bir enerji vardı. Eugene bin dokuz yüz yetmiş dört yılında evinde ölü olarak bulundu. Yanından hiçbir zaman ayırmadığı oyuncak bebek Robert, ölümünde de Eugene'e eşlik etmişti. Robert ile ilgili garip deneyimler farklı bir boyuta ulaşmıştı. Bebek evdeyken olan olaylar sadece Otto ailesine özgün değildi. Eugene'in ölümünün üstüne evi Rötter ailesi satın aldı. Evi satın alan aile içindeki eşyaları atma gereksinimi duymamıştı. Evi eşyalarla birlikte alıp bu şekilde kullanmaya karar vermişti. Oyuncak bebek Robert evde duran diğer eşyalarla birlikte yeni ev sahiplerine eşlik ediyordu. Rötter ailesi Robert'ın eskimiş kıyafetleri ve görüntüsü sebebiyle onu tavan arasına yerleştirdi. Aile taşındıktan sonra evde bir takım olaylar yaşanmaya başladı. Evde bulunan insanlar sık sık tavan arasından gelen kahkaha ve ayak sesleri duyuyordu. Bu durum kısa süre içerisinde aileye rahatsızlık vermeye başladı. Bunun üstüne aile bu durumu birçok yerde dile getirdi. Bulunduğu yerde oldukça ilgi çekici bir durum olmasından dolayı kulaktan kulağa dolanan söylentiler yayıldı. Bu olay bir gazetecinin ilgisini çekmişti. Röportaj yapmak için ev sahipleriyle iletişime geçti. Eve gelen gazeteci röportaj yaparken Robert'ın da odada olmasını istiyordu. Ev sahipleriyle konuşurken normal olmayan bir durum sezdi. Gazeteci Robert'ın yanında konuşurken yüzündeki ifadenin sık sık değiştiğini ve onu hareket ederken gördüğünü söylüyordu. Röportaj sırasında Robert hakkında kötü konuştukları zaman evde kapı gıcırtıları ve ayak sesleri duyuluyordu. Eugene hakkında konuştukları zaman üst katta bulunan bir kapının hiçbir sebep yokken yüksek bir şiddetle kapandığına şahit oldular. Ardı arkası kesilmeyen olaylar sebebiyle aile tarafından Robert bir müzeye bağışlandı. Fakat yaşanılan olaylar bunlarla da sınırlı kalmadı. Müzeye gelen ziyaretçilerden birçoğu ona tekrardan mektup gönderiyordu. Bu mektuplar genelde özür dileme maksatlı yazılıyordu. Robert'ı görmeye gelen birçok ziyaretçi onunla dalga geçiyordu. Ziyaretçilerin başına birçok garip ve talihsiz olay geliyordu. Birçoğu bu olayların Robert yüzünden olduğunu düşünüp ondan özür dilemek için mektup yazıyordu. Mektupları yazanların anlattıkları içerikler aynıydı. Robert ile dalga geçenlerin başına gelen olayların içinde iş kazaları, boşanmalar, araba kazaları ve birçok talihsiz olay vardı.
Robert'ın müzedeki bakıcısının söylediklerine göre Robert binden fazla mektup almıştı. Bakıcısı gelen mektupları Robert'a yüksek sesle okuyordu. Müzede geçirdiği ilk senede Robert'ın bulunduğu odada bir takım olaylar yaşanmıştı. Görevliler sabah geldiğinde müzede bulunan birçok eşyanın zarar gördüğünü belirtmişti. Robert'a hiçbir şey olmazken etrafında bulunan tüm eşyalar kırılmış ve parçalanmıştı. Görevliler Robert'ın bulunduğu ve kilitli olarak içinde durduğu cam fanusun kapağının açık olduğunu gördü. Robert'ın ayakkabısının teki kayıp ve pantolonu kirlenmiş bir haldeydi. Böylece videonun sonuna geldik. Eğer videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, Hayalet ailesinin bir üyesi olmak ve kanala destek olmak için abone olmayı, bu tip videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve lütfen yorumlarınızla beni desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.